Herkese merhaba. Nurcan Çiçekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere antoryum, bir diğer adı filamingo çiçeğini tanıtacağım. Tanıtacağım derken çiçeğimi sizinle paylaşmak istiyorum bu güzelliği. Şöyle çok güzel açtı bugünlerde. Adeta böyle bir plastik gibi <laughs> duruyor, sahte çiçek gibi duruyor ama bu bir gerçek. Bunun daha önce tanıtım videosunu, işte saksı değiştirme videosunu çekmiştim. Bugün sadece çiçeğimin güzelliğini paylaşmak istedim sizlerle. Böyle e, bir tanesini açınca diğer daha önce açtığı çiçek kuruyor. O kuruyanı koparmıştım. Şu an çok sağlıklı görünüyor. En güzel evresinde. O yüzden bu çekimi yapmak istedim. Bu kolay yetiştirilen bir bitki. Torf toprakları seviyor. Yani geçirgen toprakları seviyor. Güneş görmesi gerekiyor. Güneş gören bir camda, mesela salonunuzun güneş gören bir camına koyduğunuz zaman bu gayet sağlıklı bir şekilde büyür. Ee, çiçekçilerden satın aldığınızda saksı değişimini yaparsanız, çünkü yeri ne kadar büyük olursa o kadar güzel gelişebiliyor. Böyle kalp şeklinde yaprakları, gayet çok parlak yaprakları var. Çiçeği de yine kalp şeklinde ve flamingoya benziyor sanırım. O yüzden öyle denmiş. Şöyle göstermek istiyorum. Bu bana geldiğinde çok minikti. Şöyle küçücüktü. Burada bir yavru var, görebiliyor musunuz? Şu yavrusu. Bu henüz küçük. Bunu buradan koparıp yeni bir salon bitkisi yetiştirmeyi planlıyorum yakın zamanda. Onun da yine ayrıca videosunu çekerim. Buradan yine yeni bir çiçek geliyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde çok güzel bir çiçek antoryum. Çok kolaylıkla da yetişen bir bitki. Fazla su istemiyor. Yani mevsimine göre yaz aylarında bir iki günde bir, kış aylarında haftada bir defa sulanırsa gayet sağlıklı olur.
Böyle ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Çok seviyorum bu çiçeği. Biraz daha çekeyim. Bazı arkadaşlar benim videolarımda ya da fotoğraflarımda gördükleri zaman o plastik mi diye soranlar oldu. Bu plastik değil. Bu gerçek bir çiçek. O yüzden tanıtmak istedim. Hatta şöyle toprakta ekili, gayet sağlıklı bir şekilde büyüyor. Evet, bu şekilde. Herkese iyi günler diliyorum. Çiçekli kalın.